Evet gençler, şimdiki uygulamamız L D R ile röle kontrol uygulaması. Devremizde on iki voltluk bir rölemiz var. Röleler gençler elektromanyetik anahtarlardır. A B bobin uçları bulunur ve bir iki üç kontak uçları bulunur. Bir orta kontak, kapalı kontak ve açık kontak bulunur. Bu A B bobin ucuna gerekli gerilim geldiği zaman bizim devremizde on iki voltluk röle var. on iki volt geldiği zaman A B bobin ucuna burası mıknatıslanır. Buradaki kapalı kontağı bu tarafa doğru çekerek bir ikideki kontak bir üçe gelmiş olur. Buradaki devre çalışır. Bobinin A B uçlarındaki enerji gittiği zaman kontak tekrar bir ikiye döner ve buradaki devre çalışmaya başlar. Devremizde röleye zil telleri bağladım. Normalde normal halde buradaki uçlar board'a girmez. Kullanması çok zor olur board'da. Bu yüzden zil telleriyle göndermeleri yapacağız. Devremizde L D R'miz var yine. Foto direnç. Aydınlıkta küçük, karanlıkta büyük direnç gösteren eleman. Bunlarda yön yoktu. İstediğimiz yönde takabiliyorduk. Bir tane yüz K potumuz var. Ayarlı direnç. Bunda yine üç uca da zil teli taktım. E, pot, e, board'da nerelere girdiğini, e, taktığım yerleri daha rahat görün diye ve daha kullanımı daha kolay oluyor zil teliyle board üzerindeyken. İki tane B C iki yüz otuz yedi transistör var. Sembolde ok emiterdi. Şu giriş base'di. Diğer kolektördü. beş tane bir K var. Kahverengi, siyah, kırmızı. bir, iki, üç ve L E D önlerinde dört, beş. iki tane de L E D'im var. Uzun anot, kısa katotlu ilk satın aldığımızda. Şimdi devremizin kurulumuna her zamanki gibi bakın artı on iki voltla şurası üst artı uç, altta eksi uç. Bunları vererek başlayalım. Kırmızı bir zil teli aldım. Board'un şurasına verdim. Üst taraf şurayı artı on iki volt yaptım. Şurası artık devremin artısı. Buradan buraya kadar. Siyah bir zil teli aldım. Şuraya bağladım. Burası da artık devremin eksi ucu. Şemaya göre buralara göndermeleri yapacağız. Evet, devreye şu sol, sol taraftan sağ taraftaki L D R pottan başlayalım. L D R'nin bir ucu artıda. L D R'yi aldık. Bir ucunu artıya taktık. Diğer ucunu boş bir yere verdim.
Evet. L D R'nin diğer ucuna potun kenarı ve bakın şurada okulan uç ortası gelmiş. Potun kenar ucunu birini ve orta ucunu L D R'ye bağlayacağız. Şuradan hemen potun kenar ucunu ve orta ucunu L D R'nin olduğu hatta taktım. Potun diğer kenar ucu eksiye gitmiş. Onu da şöyle eksiye verdim. Şuradan bir daha gösterelim. L D R'nin alt ucunda potun kenar ucu ve orta ucu var. Aynı sıradalar. Potun diğer kenar ucu eksiye gitmiş. Şu bağlantıyı yaptık. Şimdi şu bir K'dan önce iki transistörü yerleştirelim. Şu bir K'ları ona göre takarız. Ön tarafları bize doğru bakıyor. Transistörleri yerleştirdik. Şimdi B C iki yüz otuz yedilerde sağ taraf emiter, şuralar emiter, ortaları base, sollar kolektör. Yine bunda emiter, base, kolektör oldu. Şimdi hemen şu bir K ile R üç ile devam edelim. R üçün bir ucu potla L D R'nin birleştiği yerde. Diğer ucu T ikinin base'inde, şunun orta ucunda yirmi numaralı sütunda. Bir tane bir K'yı aldık. Potla L D R'nin bağlı olduğu hat şurası. T ikinin base'i de şurada yirmi nolu sütun. Hemen bağladık. Aynı sıraya taktık. Şuradan aldık bir K'yı. Şu T ikinin base'ine bağladık. Şuradaki R üçü bağladık. Şimdi şu emiterleri atalım. T iki ile T birin emiteri direkt eksiye gitmiş. Birer zil teliyle sağ taraftaki emiter uçlarını eksiye atalım. Evet bakın sağ tarafları emiterde birer zil teliyle eksi hatta ikisini de aynı sıradan aldım ve verdim. Eksi emiterler eksi de artık. Şimdi şu R iki bir K'ya atalım. Bakın T ikinin kolektöründe soldaki ucunda bir bir K var. Diğer T birin base'ine gitmiş. bir K'yı aldık. Şunun kolektöründen sol tarafından bunun ortasına.
Evet, şu. Bunun kolektöründen bir K, bunun base'ine gitti. Şu R ikiyi verdik. Şuradaki R bir bir K'yı takalım. R birin bir ucu artı da diğer ucu da yine şuradaki R ikinin bir K'sının T ikideki kolektörle birleştiği yer. Yani şurası. Bakın şu bir K ile kolektörün birleştiği yerden artıya bir bir K atacağız. Şu kolektörden, evet, bunu da verdik. Şuradaki T ikinin kolektöründen, şu kolektöründen artıya giden, diğer ucu artıya giden bir K. Evet. Şu hattı da verdik. Sadece T birin kolektörü şuradaki ucu boşta. Onu röle bağlayacağız. Röleden önce röleye en son bağlarız. Şu direnç led, direnç ledi atalım. Şuradaki boşluğa. bir K'nın birini aldık. Şuraya bağlayalım. bir K'nın ucuna ledin anodu, yani ilk satın alındığında uzun gelmiş. Uzun uç şu. Anodu art bir K'ya verdim. Katodu direkt eksiye gitmiş. Katodu eksiye verdim. Diğer bir K'yı da aynı şekilde bağladım. Alt ucunu boş bir yere verdim. Diğer ledin yine uzun ucu anodu bir K'nın ucuna. Diğer ucu da eksiye gitmiş. Şu bağlantıyı yaptık şimdi. bir K'lara anotları verdik. Uzun uçları. Ledlerin katotlarını da eksiye verdik. Şuralarda bağladık. Şimdi bu da bitti. Ne kaldı? Rölemiz kaldı. bir, iki, üç, A ve B'yi şemaya göre buradan alt görünüşünden bulup yerleştireceğiz. Evet, şunları açalım. Şu A, şu ortadaki bir, şu B, şu iki, şu da üç. Ortadaki bir ortak kontak, şu A bobin ucu, B bobin ucu, şu iki açık kontak, pardon iki kapalı kontak, üç de açık kontak. Şemadan bakacağız. Bakın bir ile A artıya gitmiş. bir ile A artıya gitmiş. Hemen verelim. Sarı birdi. Artıya verdik. Kırmızı da A'ydı. Artıya verdik. bir ile A'yı artıya verdik. B T birin kolektörüne gitmiş. Şuraya. Boştaydı. Siyah B'ydi. Onu da oraya bağlayalım. Bunu da verdik. Ne kaldı? Sadece açıkta iki açık kapalı kontak, üç açık kontak. iki soldaki dirence, üçü de sağdakine vermiş. Onu da verelim.
Evet, bağlantılarımızı yaptık. Bir enerji verip kontrol edelim. Potun L D R'leri açıp söndürmesi lazım. Evet. Burada ince ayar yapıp tam kapattığımız yerde şurada bulduk yerini. Bakın karanlıkta L D R'nin ışığını kestiğimiz zaman kontak değişiyor. Şu anda kapalı kontaktaki led, L D R'nin üstüne kapattığımızda da açık kontaktaki led yanıyor. Evet, devremizin kurulumu bu kadar.